Kocaeli Üniversitesi İletişim Fakültesi Halkla İlişkiler ve Tanıtım Bölümünden araştırma görevlisi Betül Artukarslan, Radyo Ki'de influencerların toplum üzerindeki etkilerini anlattı.
Dolayısıyla User Generated Content dediğimiz kullanıcı tarafından üretilen içerik diye bir kavram ortaya çıktı. Şimdi kullanıcılar buralarda içerikler üretirken bazı kullanıcılar daha fazla popülerleşti. Bunun nedeni belli periyodik aralıklarla paylaşımlar yapmaları, bu sayede bir takipçi kitlesine ulaşmaları ve o takipçi kitlesiyle de sürekli bir etkileşim haline geçmeleri aslında. O etkileşimi hiçbir zaman bırakmamaları onları belli bir noktaya taşıdı, belli bir popülerlik elde etmelerini sağladı.
Araştırma görevlisi Betül Artukarslan, influencer kavramını tanımladı.
Influencer kavramına baktığımızda aslında influence kavramından geldiğini görüyoruz. Influence ne demek? Etkileyen demek. Influencer da dolayısıyla etkileyici kişi anlamına geliyor. Influence etkilemek, influencer etkileyen şeklinde tanımlayabiliriz aslında.
Araştırma görevlisi Betül Artukarslan, influencer yönlendirmelerinin riskine değindi.
Dijital medya ortamlarında dezenformasyonun oluşması, yani yanlış bilginin yayılımının önüne geçilmesi aslında çok olanaklı değil. Ya da önüne geçmek çok vakit alan bir şey. Yani yanlış bilgi aslında daha fazla yayılıyor doğru bilgidense. Çünkü daha fazla sansasyonel bir şey olabiliyor belki de. Şimdi influencerlar da burada aslında başat bir noktada. Çünkü neden? Onlar belli kitleleri etkileyebilme gücüne sahipler. Dolayısıyla influencer'dan gelen yanlış bir bilginin çok hızlı bir şekilde kitlelerince benimsenmesi ve kitlelerin de kendi arkadaş çevrelerine ağızdan ağza bunu yayması çok olanaklı. Dolayısıyla bunun önüne geçilmesi çok elzem.
Influencerların toplum üzerindeki etkilerinden bahseden araştırma görevlisi Artukarslan, durumu örneklerle açıkladı.
Influencerlar ilk başta tüketicilerin tüketim alışkanlıklarını elbette etkiliyor. Onun dışında tabii psikolojik ve sosyal etkileri de çok fazla var influencerların. Buna örnek olarak beden algısını verebiliriz. Yani ideal bir beden algısı çizebiliyor influencerlar. Dolayısıyla birçok açıdan aslında hayatımızı dönüştüren, değiştiren, şekillendiren unsurlar olarak influencerları ele alabiliriz, evet.
Araştırma görevlisi Artukarslan, influencer tavsiyelerinin dikkate alınmasının sebebini anlattı.
Influencerlara baktığımızda influencerlar onlardan biri, bizden biri. Yani bir uzmanı biz tanımıyoruz. Uzman nelerden hoşlanır, günlük hayatında hangi aktiviteleri yapar veya hangi sorunlarla karşılaşır biz bunu bilmiyoruz. Ama influencerları biliyoruz, çok yakinen tanıyoruz. Bu da Onların bizim gibi, bizden biri gibi algılamamıza aslında sebep oluyor. Dolayısıyla onun söylediği bir şey, influencer'dan gelen bir şey, bizim belki de bir arkadaşımızdan gelen bir öneri olarak dahi algılayabiliyoruz.
Araştırma görevlisi Betül Artukarslan son olarak tüketicilere tavsiyelerde bulundu.
Yani burada önemli olan şey bütün tüketicilerde bir gözlük olması gerekiyor. Ben bunu düşünüyorum. Yani bir gözlükle, aslında metaforik anlamda söylüyorum, bir sorgulayıcı bir gözle bütün içerikleri o şekilde değerlendirmek gerekiyor. Yani nedir? Bu içerik evet benim karşıma çıktı ama bunun kimden çıktı? Kaynağı nedir? Bir influencer'dan geliyor olabilir. Örneğin dermatolojik bir ürün bana önerilmiş olabilir. Ama bu ürünün içeriği gerçekten nedir? Ben bir açıp okuyayım veya bir gerçekten uzman kişiye danışayım mı? Tüketicilerin benimsemesi gerekiyor. Yani kaynak güvenilirliğini aslında kendisinin teyit etmesi belki de gerekiyor.